Vurabiliriz.
Evet. Keşke ben de aynı görüşte olsaydım belki.
Vuramıyor musun?
Aa! Kim lan o?
Ulan kandırmayın insanları be.
Aa! Full vur, full vur. Aşağı düşme. Gözünün bokunu yiyeyim, aşağı düşme. Aa! Geçmedi.
Gözünü yeseydin ne güzel gözünü yiyordun.
Lan aşağı düştüm ya.
Dırıt.
Ne oldu Cibili?
Bir reset atalım mı abi?
<chuckles>
<laughs>
Oba.
Tire 7.
Tolu.
Şimdi 2 puan farkı taktık şimdiden Tolu'ya. Pardon, devam ediyor.
Ne ikisi abi, ne ikisi?
Puan, 3 puan.
100 müydü 1000 dolar mıydı?
4 puan.
4 puan abi, 4 puan.
4 4 4 puan. 4 puan.
Tire 7 çek Tolu.
5 puan mı abi? 5 puan
5 oldu abi.
Ananı
Oğlum
abi, 5 puan.
sikeyim.
5 oldu abi.
nasıl bu kadar kötü oynayabilirsin?
Aa!
Senin çok experience'ın var bu oyunda.
6 oldu abi. Olmadı 6.
Aa!
Kanka 5'te kapanır 15'te hadi.
Ben bir çık gir yapıyorum. Batu hesap değiştirelim Batu.
Çık gir yaparsan 8 girer.
Aa öyle mi? 8 girmiş zaten.
Zaten 8 girmiş ki.
Komik mi abi? Dalga mı geçiyorsun ben?
Canım.
<chuckles> Bizde şakalar komik, kudurtucu.
Şöyle vurdum. Aa, lan. Arkadaşlar girmeye çalıştım.
Ben de böyle vurdum. Öyle miydi?
Evet, ortadaki.
Bak mesela iyi bir oyuncuysanız şöyle.
Aa.
Oha.
Efendim abi.
Tek attıysan konuş bence Alp. Sunshine T, Hole in One Lost.
Sunshine. Allah kahretsin.
Sunshine T.
Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Lan.
Annemin
Full mü vuruyoruz? Burada.
Abi şu modeli değiştir ya kanka, simsiyah yumaksın amına koyayım.
Lan! Abi şimdi başlatma modelini.
Aa!
Hadi hadi biraz vurun da var oyun.
Sen oradan bence onu zor atarsın biraz ya. Eğim istiyor.
<chuckles> Melih hoş geldin kanka.
Ben öyle bir atarım ki. Aim istiyorsa atarım bu arada. Yeter ki aim istesin bak.
Havadayken ben de konuşurum girecek olduğunu anladıktan sonra kanka.
Yo daha vururken dedim aim istiyorsa atarım diye. Ayıp ediyorsun.
Ama 5 vurmuşsun, sıkıntı.
Fark etmez, Diren 6 vurdu.
Kahal nice yıllara demiş 6. ayında. Eyvallah.
Fark ederse terk eder.
Bana.
Unlost tryhard yapıyor abi.
Biz bu map'i oynamış mıydık ya?
Ben bunu seviyorum.
Bunun ilkine mi sokuyoruz? Bakıyorum. İlkine sokuyorum.
Üçüncü hadi.
Abi acayip soğuk.
Ananı
Hala!
İlki için güzel bir vuruş. Oradan yavaşça hızlandırmalı. Hesaplamalar yapıldı.
Girdim.
Referans alındı.
Unlost hesaplamalarını iyi yap. Çünkü magmaya düşeceksin az sonra.
Nasıl magmaya düşeceğim? Saçmalama abim.
Doğru diyor abi.
İzle.
Ya Diren.
Aa, tek attım lan.
Oğlum
Yo iki at. Yo lan atamamışım lan. Fake yedim lan.
5 vurduk ya. Bu map'i neden açtınız biraderim?
Bak. Bak o kadar iyi hesapladım ki Evrim her şeyi. Zamanlaması, vurma kuvveti, baktığım açı.
Ya kral ben o yaptığını 3 dakika önce yaptım ya.
Ne 3 dakika önce yaptın? Sen Göremiyorum ki seni, çok uzaklardasın skor tablosunda.
<laughs>
Neredeyim ya Allah aşkına ya?
Uzaklarda.
Açık ara birinci.
Yalvarırım ya.
Şimdi uzaklardasın.
<laughs>
İyi be.
Abi bir dakika, bir şey fark ettin mi Cantuğ abi?
Gönül
Evet fark ettim Melih.
Tamam.
Alp abi.
Alp
Dur, dur. Bir jüriye beğendirmeye çalışıyor kendini, bekle.
Alp.
Ne oldu?
Alp iyi misin kardeşim? Oldu.
Kanka.
İstek parça mı geldi, ne oldu?
Alp sen aşağıda rakıya mı düştün kanka?
Gönül
<chuckles>
hiç.
Sandalyenin tuşuna basıp döneceğim arkadaşım.
Alp peynirini kavunlu yapmış orada.
Ya beyler bir susun da oyun oynayalım ya.
Burada.
Oğlum susun, adam oyun oynasın lan.
Adam ses kasamıyor.
<laughs>
Ne yapmayın lan?
<laughs>
Asla kabul etmiyorum.
Bak.
Ananı
Ha.
Bendim o ya, bendim.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Bu ne? Oğlum burası neymiş böyle lan?
Arkadaşlar burası iğrenç bir yer. Tam böyle
Ya bak, birinin interneti lagla, kim kurdu bu oyunu?
Ananı götünden.
Ben kurdum.
Pardon.
Benim eğimim şaşmaz.
Kanka Melih çıksın, istediğin küfürler et.
Var mı hiç aşağıda?
Saçma sapan ya.
Tamamdır abi.
Bizde ananın amına koyayım fena.
<laughs>
<laughs>
Mercimek kafalılar. Nasıl oyun lan bu?
A!
Mercimek.
Kanka yok ya, kendimi çimdikliyorum sinirden yani.
Bak isabet gaming'de.
Sonunda beni anlayan birisi oldu. Cantuğ abi, teşekkür ederim.
6 nasıl vurdum ben burada ya?
Adam yalnızlıktan diyor ya.
Ben bozuldum.
Nasıl bir psikoloji Cantuğ abi?
Ne Melih?
Açık ara farkla 1.
Birinci olmak mı?
olmak.
Beni daha iyi anlıyorsun değil mi? Yok. Böyle sinir oluyorsun ya.
Kalbime minik saplantılar geliyor.
Bana da.
Ah, Eros akma atma şunu.
Benim götüme giriyor.
Kanka dolar kaç TL şey burada?
Abi 6.98.
Önemli değil. Önemli değil abi.
6 olamaz. En son 7.15'ti.
Hayır, 6.98.
6.98.
He.
Oğlum burada direkt 3.'ye gidilmiyor değil mi?
Oğlum nereden baksan 700 lira.
$100 dedik değil mi abi?
Yani 3 hane söyledim hâlâ
1000 değil miydi?
Yok abi yok. <chuckles> 700.
bilgi ya.
Şimdi ben burada aç gözlü olmayacağım arkadaşlar. Bak bu aç gözlüler. Ha. Geçiliyormuş tamam.
Kim o aç gözler abi? İsim ver.
İzliyoruz abi.
Ay, olmayın, olmayın. Ucu bombok bir yere çıkıyor.
Oğlum. Hı. Şöyle.
Buradan full mu vuruyoruz ya?
Oğlum.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Çok korktum lan. Alp.
<laughs> Birini
Alp.
Ananı sikeyim hayat.
uzaya götürdüm.
Niye var ki bu hayat?
<chuckles> Niye var ki bu hayat? Ha? Allah Cantuğ abi.
Ya!
Saçmalama.
Aa, bana koltuk lazım.
<unintelligible> Ne yapıyor bu?
Koltuk kırıldı arkadaşlar.
Tolu izliyor şu an.
Senin ben amını yolunu ya.
Tolu girdi. Tolu girdi.
<clears throat> Geliyorum geliyorum. Ufak ıhtan toparlanıyoruz abi.
6 vurduk ya.
Abi.
Melih Kalkan TV hazır mısın? Gidiyoruz.
Benim koltuk kırıldı bu arada.
Let's go.
Ne yapacağız ona?
Ne yaptın lan koltuğu?
Hı.
Kanka koltuk lazım bana.
Beni acele etme.
Ne yaptın koltuğu lan?
Bak şimdi.
Vurdum.
Oha.
Ne yapacağım?
Evet
He ya.
Oha Alp'ten koltuk
abi.
Vur deyince vur.
sesi geliyor.
Ortaya tam vur.
Bak duyuyor musun sesi?
Geç vurdum.
Ortaya oğlum.
Geç vurdum.
Ortaya vursa olmuştu.
Bak.
Benim bilgisayar yavaş herhalde.
Abi sen koltuğun kolunu mu kırdın kanka?
İki kolda kanka aynı anda kırıldı.
İki kolu aynı anda.
Evet.
Kanka bir resmini atsana WhatsApp'tan
Ne yapayım Yavuz abi?
Kanka bana da atsana bir ya valla ben de merak ettim.
vallahi. Ay Allah aşkına. Cantuğ abi özelden Discord'da bir atsana ya.
Ciddi misiniz?
Harbiden çok merak ediyorum. Nasıl kırdın iki kolu birden ya?
Kanka Nece ultisi attı.
Kahel 6. ay nice aylara demiş, eyvallah. Evrim
Beyler ilk round 8 vurdum. Dalga mı geçiyorsunuz?
aslan parçası Evrim ses kesildi <laughs> galiba. Hani şey gelmiyor böyle gıcık gıcık laflar falan.
Gelemez. Kapandı o konuda.
Diren abi kaç vuruyoruz Diren abi?
Şey denedim. Bir sikim olmadı. Denemiyorum daha.
Ananı.
Zart.
Mucize arıyoruz. Bismillah. Ay ananın.
Bak bu tür artistik vuruşlar tam benim işimdir.
Aa, Tolu iyi değil mi? Artistik ki. Geri döndüm Tolu.
Ananı.
Dananan dananan dananan.
Tolunay abi.
Lan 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 lan.
Tolunay abi benim için güzel bir sövebilir misin?
Efendim canım.
Hayır.
Aa.
Aa!
Dolandırıldım la. Gir lan tekte gir. Senin ağzına köpek.
Mahvolduk, mahvolduk, mahvolduk.
Of. Bu arada Cantuğ abi birinci, Tolu ikinci. Of.
Alevli bir.
Güzel güzel. Cantuğ abi oradan düşersen 10 numara olur.
Oyuna bak.
Yok kardeşim niye düşeyim?
Buradan 2 vurursan 10 numara olur abi.
Ben çok klas bir şey yapmıştım orada da.
Evet abi.
Tolu bir fark yok la. 5.
Az kaldı az kaldı geliyoruz.
Cellat geldi. Hadi bakalım.
Verdi verdi verdi.
Allah.
Sabırla bak sabırla.
Ortaya nasıl gireceğiz lan bunu?
Sen gel ya bizim yayınlara Tolu, böyle eğlenceli oldu. Hem para da kazanıyoruz. Content de var.
Eyvallah abi teşekkür ederim. Evet sonuncu olmadı abi teşekkür ederim. Teşekkürü geri aldım.
<laughs> Kötüler için yapılmış. O yüzden biraz daha yavaş vurarak kaliteli bir şekilde öne geçebiliriz. Şöyle mesela bak.
Aa yine dolandırıldım. Tek attın mı? Yok.
Abi.
Ah be. Ananın burası kapanıyormuş lan.
Tam benlik bir yer.
Ana.
Açılıyormuş lan. Dolandırıldım la.
Şöyle. Ha tamam.
Orada kapanmalı açılmalı herhalde. Aa.
Ha kapanmalı açılmalı abi. Batu boku yedik. Bura ne oğlum ya?
Delicili.
Of Cantuğ abi o pozisyon çok zor.
Yok be.
Haydi bismillah mucize arıyoruz. İyi tamam.
Düzelt.
Aa kenara düşüyor değil mi? Şöyle kanıttırma, ortaya odakla. Buraya paralel çık.
5 vurmuşum ya.
İnce bir dikey. Kotanjant ve...
Oldu mu lan?
Ne? Aa yetmiyor mu şeyi?
Abi sonsuzluğa düş abi, sonsuzluğa düş.
Yetiyordu normal.
Yok canım, ben ancak birincilik potasına düşerim.
Tam bu da.
Evet, fark 3'e indi mi bu arada? Yok, hayır. Farkı
Bir
Diren sen
6.
tane daha.
sunsana maçımızı. Sunucu ol. Evet, fark için.
6 fark var. 6 puan. 6 boy geride. Tolunay Ören.
<chuckles> Bitti sunum.
<chuckles> Olsun, bizim de UEFA kupamız vardı Tolu.
Evet. Gazi koşusu. Anın
<chuckles>
<chuckles>
Yeter.
Ananın.
Yok.
Saçmalama ama böyle bir oyun fiziği mi
A, dolandırıldım la. Bura nere?
6 boy geride.
Oha.
Tolu takip ediyor. Tolu düşmedi yarıştan.
At yarışı mı izliyorsun?
Cantuğ abi full mü vuruyoruz? Ne yapıyoruz?
<laughs>
Full vurma.
Bak! Ha.
Onun önünde 3 boy geride.
Şöyle bir şey yapsak daha
Yepindirenler. İkinci kulvarda.
Ananı a.
sanki daha şık olur gibi.
Abi siz niye böyle yapmıyorsunuz?
Tamam.
Benim olduğum yeri görüyor musunuz?
Neredesin Melih?
Görüyor musun Cantuğ abi?
Zor.
Melih çok zor bir yerdeyim şu an.
En köşedeyim. En tepedeyim.
Öyle bir yerdeyim.
Sik.
Cantuğ abi o sağ altına attın mı oldu bu iş bu arada.
Evet, yapacağım da bir...
Batu buradan nasıl çıkıyoruz Batu?
Ama aşağı düşmemen lazım.
Ben iyi bir sunumcu olduğum için şov kısmını da mesela Alp mesela mahvoldu bak.
Ya.
Dikey eksende
Unlost
Cantuğ abi ben çok özel vuruş yapıyorum.
bakalım. Şöyle.
Ananın
8 boy gerisinde Tolunay Ören.
maçı saldık ya. Bu maç da gitti. Nereden atıyorum abi?
Ben bir şey deniyorum da Buna tekte giremiyor muyuz acaba?
Safkan <unintelligible> İngiliz atı.
Beni iptal etti 15 vurdum diye.
Ya Parlos diyebilirsiniz. Soul in One Lost. Ne bileyim Eagle Lost olur.
<clears throat>
Ama
Oğlum
Cantuğ abi
Boogie Lost dedirtmem.
H15'te alp yapıyor musun peki?
Şov.
H15'te alp yiyebiliyor musun?
Şov vuruşu yapıyorum.
Yap bakalım Melih.
Zınk.
Oo, helal olsun sana. Bu yakışır.
Oo kardeşim.
Güzeldi güzeldi. Bok yedik. Bu da mı 24 saat abi cezalı?
Afiyet olsun kanki.
Oha, cellat abone olmuş. Oha.
<chuckles> Ya artık sen de bize mi yapmaya başladın abi?
Ya yeter be kral.
Ne yapalım oğlum, izlettiniz bana, verdiniz zehri.
Oğlum adam eğlenmesin mi? Amacınız ne lan?
Cellat mı geldi?
Yapıştır gelsin be.
Cellat mı geldi?
Cantuğ abi.
5000 bit mi gelmiş?
3 boy geriden cellat mı geliyor?
O neymiş lan?
Evet. O ortada bir delik var.
Bugün çok formumdayım ama orada durabilir miyim acaba yavaşça gidip?
Bir delik var ha. Çok tehlikeli.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şu deneye hiç gerek yok değil mi şuraya gitmeye bak. Fıstık gibi birinciyim. Açık ara farkla. 695 lira kazanacağım bu maç bitince böyle giderse. Şurayı denemeyeyim değil mi?
Bence dene.
Yani piyasalar birkaç saat sonra açılacak, tekrar bakarız ona da.
Unlost'san eğer. Unlost onun dener yani.
Bak parasını değilim de kardeşim kaybetmeyi sevmiyorum yani. Nikim gereği şöyle.
Ya yemin ediyorum buradan zıplamaz ya. Ay ağzına ben oyuna alıştım artık.
Zıpla.
Oo, oraya bile şekilli girdin abi. Tebrik ediyorum.
Abi ne yani, girmeyeyim de ne yapayım? Olayımız bizim şekil şukul.
İyiyim sahur yatı gelsin.
Tolu hoş geldin kanka.
Ya amına koyacağım Batu ya. Senin değil tabi de.
Tolu. <chuckles> Tolu ne yaptın?
Sağ ol. Ederim.
Baksana abi baksana. Yemin ediyorum götümle oynasam daha iyi oynarım ya.
Farkı 11 boya çıkardı Unlost. Maşallah.
Ya 1000 dolar fazla olacaktı, o yüzden düşürdüm ben onu.
Dolu.
Ayıp olacaktı yani. Golf bizim oyunumuz yani.
Teşekkür ederim abi.
Baksana bir tane kırmızı yok. Karne gibi abi. Hepsi tertemiz yani.
Maşallah. Harbiden
Maşallah.
Maşallah.
15 puan da fark takmış Tolu'ya. Hayırlı olsun.
Demek ki ben özenli oynayınca oynayabiliyorum abi.
Maşallah.
Demek ki abi.
Maşallah.
Demek ki abi.
Abi demek ki.
Demek ki. <chuckles>
Ya ya ya.
Hayır kanka, hayır kanka.
Alp, hayır Alp,
No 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 no.
Bedelini ödeyeceksin kanka. <laughs>
Ulan bir garanti gaming yapalım şöyle bir kibarca.
Dur lan dur lan.
Allah belanı vermesin.
Diren abi seni aşı yaptılar mı?
Ne aşısı?
Ne?
Korona.
Ataş.
Niye yapsınlar abi? Ya Batu bir sus
Merak
Batu'ya durdum.
ya.
Ne Batu, yap şakanı da amına koyayım. Hadi.
Yok yok, ben bir şey demeyeceğim.
Devam et.
Bir meraktan.
Hadi geçmiş olsun.
Yap şakanı yap.
Devam et ya, yap şakanı hadi.
Yap yap Batu yap.
Cantuğ abi yere düşmüş herhâlde.
Yapmadılar Batu.
<chuckles>
Sikeceğim ha bak.
<laughs> Oğlum milletin kudurmasını izlemek çok zevkliymiş. Ben insanların niye golf sevdiğini anladım.
<laughs>
Çık lan yukarı. Lan beyaz sikerim. Aa!
Vallahi hızlı vursak giriyormuş lan tekte.
Sinir hastası oldum ya.
Watch Slayer, Blue Hat, Kahel hoş geldiniz. 6. ayı Kahel'in.
Oğlum şuncacık haritada 9 mu vurdunuz lan? Oha.
Yok yok, 13 vurdum 13.
15 vuruyorum bak Evrim. Evrim 15'te 15 yaptım. Hazır mısın? Bak, 4. 15. de bir de deliğe girerek.
Bekleyince kaç oluyor bekleyince?
Oğlum 15 oluyor.
<laughs> Kanka.
Bakın daha kötü olamaz ki.
Kral beklemek seni kurtarmaz ya.
Amına koyayım.
<laughs>
Tamam benim bitti şükürler olsun.
Devlet el koydu oldu. Sen oynama dedi ve durdurdu.
<chuckles>
<chuckles>
Federasyon müdahale etti. <chuckles>
Tolunaylar kapansın.
Burası nasıldı lan?
Golf federasyon.
Ortaya girmek mi gerekiyor, girmemek mi gerekiyor?
Aa.
Bak şu şeye girmek gerekiyor bak. Şu var ya.
Ortadaki deliğe.
Alp sen şu kutuları at kanka.
Şu kanka. Bak tık. Evet.
Oy, az daha giriyordum lan.
Hadi be! Helal.
Ne delik mi var orada?
Yok
Hı hı.
Evet.
be abi.
Oraya giremeyenler olacak, üzülmesin.
Son Şahin.
Bu ne kadar <unintelligible> ya.
Aynen Melih. Konuş kardeşim.
Diren abi bu ne kadar yavaş çıkıyor.
Harbi giremeyen var oraya Melih.
E tabi yani.
Ne diyorsun Melih?
Görüşürüz Tolu.
Diyorum ki abi.
Hadi Batu eyvallah, kendine iyi bak kardeşim.
Oo zormuş oraya girmek lan.
Oraya gidemeyen
Oğlum.
Yok be kral
Oğlum orada
anlatıyor.
kolay ya. Biraz yavaş vuracağım.
Batu son hız vurma. Son hız vurunca dışarı atıyormuş onu.
Oğlum Vibrance açık.
Cantuğ abi merdivenden
Aynen.
Turuncuyla kırmızı karıştı.
çıkıyor.
Merdivenden niye çıktım ben?
Belki iyi bir şeydir abi.
İyi bir şeymiş herhalde. Bakayım bir.
Abi nereye gidiyorsun?
E oğlum geliyorum işte.
Yapıştır abim.
Zor.
Yapıştır gelsin be Cantuğ abi.
Abi.
Can abi son hız vurmayalım orada, sıkıntı çıkarıyor.
Soldan vur kanka.
Kanka
Son vurunca kazanıyorsun abi.
Soldan sonuz patlat abi.
Ortadan deliğe gir.
Abi soldan o deliğe girebilirsin zaten.
Diren dinleme.
Sol taraf abi.
Direnin yaptığı bir terbiyesizlik abi.
Diren.
Diren girdi mi oradan?
Arkana vurman gerekiyor.
Alp'i dinle abi, Alp'i dinle.
Arkana vuracaksın arkana.
Tolunay abi.
Aha, Alp
Efendim?
Yavaş vur abi.
söyle kardeşim.
Bayırdan aşağı yavaşça in.
Kankam o fiziksel olarak imkansız.
Hayır, yok.
Bayırdan aşağı uzar.
Ben oraya
Soldan
Sola vur abi.
düşersem çok fena küfürler ederim kanka.
Ya Cantuğ abi normal işte.
Bayırdan aşağı yavaşça in.
Son hız vurma diyorum ya.
Heh.
Alp son hız vur dedi sana az önce.
Heh bu. Lan hayır dediğimi yaptı işte.
Yok yok. Hayır oğlum soldan vurmak başkaydı. Şu aradan gidecektim artistik bir şekilde.
Dediğimi yap diyor. Alp.
Be kanka biz yaptık artistik hareketleri bak.
<laughs> Ya Diren sus ama.
Alp atarım klibi, tamam havlatırım seni.
<unintelligible>
Ne yaparsın?
Havlatırım.
Miyav diyor, miyav.
Hav hav.
<chuckles>
<laughs> Oldu mu isteğin?
Oldu lan.
Helal lan sana. Burada yeşile girmek gerekiyor değil mi?
Öyle bak.
Genelde böyle şeylerde yeşil daha iyi.
Kırmızıya gir.
Hiçbir anlamı yok bence girdiğimiz yerlerin.
Bence var. Şimdi öğreneceğiz bakalım.
Varmış lan varmış.
Var.
Aa, kapanıyormuş.
Bakalım bir. Tek attı ya. Babaşke. Abi sen de girmişsin abi.
Yani şimdi buna şans diyenler olur.
Şans.
Şans.
İnsanlar sürünüyor <laughs> ve ağlıyorlar. Çok komik bir dünya.
Buna şans.
Sadece gözlemliyorum. Sürekli erken bitirip birinci sırada ve en az vuruşta sonra sizi izliyorum. Çok zevkli.
Abi az önce en son sen geldin.
<chuckles>
Herif sen 4-4 skorla öne geçtiğinde açık ara fark mı demiştin geçen oyun ya?
Alp abiyle Diren abi kapı.
Yani 43 53 10.
Evet. Yok ben oynamıyorum.
Diye bir şey geldi bana.
Bir elde oğlum ne oluyor lan orada?
Ne gelmiş?
<chuckles> Hem
Benim
Altın top
anatomi
iddiam yok.
gelmiş bana.
bilimine her şeye saygısızlık yapıldı az önce.
Evet, anatomi hocam aradı şimdi.
Öyle bir şey mi var bu map'te?
<laughs>
Burası nasıldı lan? Batu
Kanka
İzle Alp.
sen video izliyorsun.
öyle vuruyorsun işte ya. Amına koyayım.
A, öyle gidiyorum ona şimdi.
Ben koyacağım bunu.
Hoppa! Baba içeride.
Kim girdi lan?
Hop çek. Batu baba indi.
Oha.
Hol.
Batu abi.
Girdim, girdim.
Batu abi.
Girdi vallahi ben şahidim ya.
O zaman sen bot yuvan değilsin.
Efendim aşkım?
Ay çok iyi giriyordu beyler. Bir girseydi var ya.
Çok iyi.
Zor. At oğlum. Kürt oğlum.
Buradan ne yapıyoruz şimdi?
Ben de geleyim Diren abi.
Çayın kaynamasını bekliyorum.
Ne?
Doğru diyor.
Gidiyoruz Evrim abi, hazır mısın?
Melih!
Uçuyor. Uçuyorsun Melih.
Kardeşim benim. Uçtuk beraber.
Uçuyorsun.
Hem de nasıl?
Uçuyorsun Melih. Hızlı vursaymışız keşke Melih.
Uçuyorum abi. Keşke abi.
<laughs>
Bizim İstanbul'da bir Evrim abi var.
Keşke.
A, ne yapıyor?
Beraber gidelim Evrim abi.
Kanka yayında o kadar.
<laughs>
<laughs> Sen neler diyorsun oğlum Evrim kardeşime?
<chuckles>
Ne diyor anlamadım ki ben.
Ben bu oyun çok heyecan yaptım ya.
Anlayacak olsan söyleyebilir miyiz onu?
Ben senin şakaların için artık yaşlıyım ya Batuhan. İstemiyorum kardeşim.
Abi bir şey diyeceğim. Sen bu arada genç bir insansın.
A!
Yok
Bak burada tek atıyorum.
A!
istemiyorum.
Bak olaya bak şimdi.
Bitti olay. İzleyin sadece.
Olmadı.
Olmadı evet.
Harbi olmadı.
Bu çok kolay bir şey değil mi ya burada tek atmak?
Aynen kanka.
Tabii tabii. En iyiler burada tek atıyormuş. O şekilde bir bilgi var.
Bir kere mantıken şöyle eğimli atarsak şöyle gider ya da böyle gider buradan çarpıp. O yüzden düz atacağız. Yavaşça inecek aşağıya yani. Şöyle. Bir kontrol yapalım.
Arkadaşlar tek nasıl atılır ben göstereyim mi size?
Şu abi insight içgüdülerimle işte bu.
İzliyorlar mı insanlar? İzlediniz mi?
Tertemizdi yani.
Hı hı.
İzliyoruz abi.
Bizim yayıncı bir arkadaş var Unlost diye. O açıyor şu an yayını.
Girdim girdim.
Sen ne?
Cantu abi.
Aa, tek zannettim.
Cantu abi.
İkiymiş lan benimki.
A, Batu tek atmış. A!
Dedim ya en iyiler tek atıyor bunda diye.
Aynen öyle Batu.
Can abi.
Efendim?
Can abi.
Sikim böyle oyunun anasını ya.
<laughs> Ben de.
Abi 4 vurmuşsun sen.
Vurdun sen. Çok eğlenceli lan bak.
Dur lan. Lan
A!
Oha.
Paul yanlış yere Paul.
dolandırıldım ya. Nereye abi, nereye gidiyoruz?
Lan ortadaki çizgiye gireceğim.
Ha, yapamadım işte, denedim.
Kanıttırmalı alt.
Lan.
Soldan falsolu. Pike vur. Arkasına vur dönsün geri geri böyle.
Zor.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
<unintelligible>
Ananı
Oha nasıl
Oha.
Satış noktasına geldim
sikeyim, en başa döndüm.
What?
ama.
<laughs>
Oğlum başladığın yere geldim. Olmaz o iş.
Aha, deminden şimdiye geldik lan.
A! <chuckles> Dolandırıldım la.
Ya mercimek.
Bak çalış golfe, bir dahakinde büyük iddiaya gireceğiz ha senle.
Helal lan Diren.
Tamam abi.
Helal dedim, 8 vurmuş adam.
Seni mi dolandırdım ulan, dolanmasaydın o zaman.
Bu <unintelligible> adını bir not alalım.
Beni domalttın abi, dolandırıldın.
<laughs>
<chuckles>
Aa, kardeşim yavaşça
Otosan.
Bir vuracağım dışarı.
vurur musun? Yavaşça. Sarı olsun böyle. Böyle parın R'sine kadar getir.
Helal be.
İyidir iyidir.
15 mi
Tutar herhalde
8 de olur, 8 de olur.
vurdun oğlum?
süresi.
Diren abi o kadar uğraştı, 8 iyi, gayet iyi.
Bir şey diyeyim mi?
Doğru diyor. Vallahi doğru diyor.
Tolunay abi.
Efendim?
Tolunay abi. Chat'te bir şey okudum, doğru mu? Burnunun oynasan kazanır mısın öyle diyorlar.
Hangisi lan? Ya bunu var ya.
Aa, Melih çok ayıp.
Melih hiç yakıştı mı sana?
Terbiyesiz Melih.
A!
Ben dedim ona, ben dedim.
Arada evrime de soktum.
Melih vallahi büyüyünce bozdu.
A!
Nereye nereye? Düştüm bir de oraya.
Ben de ağzımla taklit ettim Melih'in sesini.
Ananız. Nasıl öyle oldu ya?
Hayır.
Vada! Cantuğ abi sıçarım öyle şansa ha, yemin ediyorum.
Şans değil oğlum. Calculated izle.
Hadi lan oradan kalk.
Bir tane mimik yapmadım.
Ya ne calculated'ı kaldım
Bir tane.
Ya bırak bu ayakları ya.
durdun orada.
Bir fucking tane mimik yapmadım kanka.
Ya bırak bu ayakları ya.
Böyle soğukkanlı bir şekilde vurdum yani. Profesyonellik bunu gerektirir. Bak.
Biz neyiz? Mercimek miyiz biz? Anlamadım.
A!
Oy, professional bir giriş.
Zor.
Abi 15 vurdum ben burada ya. Sıkıntı var bu oyunda.
Çıkıntı.
Baksanıza ne kadar kontrollü oynuyorum, görüyor musunuz? Ortadayım tam.
Abi nasıl bu kadar iyisin?
Kontrol olsun.
Cibil sus artık bak.
Çok iyi, çok iyi. Amına koyayım ikinci düşüşüm. Vallahi söveceğim şimdi ha.
A, geri geldim lan.
Sövdüm mü az önce? Sövdüm galiba.
<chuckles> Batu sonuna kadar vur Batu.
<chuckles> Girdim girdim ben.
Batu vur sonuna kadar. Gel bir şey göstereyim.
Yapıştır gelsin.
Azazel Prime hoş geldin.
Oğlum ben 15 vurdum zaten. Ben boşuna vuruyorum şu an.
Hiçbir şey boşuna değildir Alp abi.
Lan nereye geldik biz Diren?
Hop! Ah be.
Tamam ben 15 vurduğum
Gayet iyi, gayet
Alp bak şimdi bak Alp şekle bak.
için iptal etti beni.
Gayet.
Tak.
Hocam bir reset atabilir miyiz? Lag var.
<chuckles> Bu benim
Kanka sen sonuna kadar vur dedin ya orada Diren. Başlangıç noktasına attı beni.
Evet.
Kalıbını sikeyim senin.
Kanka sen niye vurdun ki? Ben Batu'ya dedim.
Ne bileyim ben. <laughs> Ne bileyim.
Tolu'ya dedim pardon.
Yine de
<unintelligible> Girmiş.
Alp bak 14 vuruyorum bak. Tık.
Ben 15 vurdum kanka.
Of. Alp'i 1 puan.
Bedelini ödedik kanks.
Alp'i 1 puan ezdim.
<laughs>
Ezdim 1 puan. <chuckles>
15 vurduğum halde üçüncüyüm diye artistik yapabiliyor muyum?
Ben 69 vurmuşum.
Yapabiliyorum.
Klas bir rakam.
He, şaka. A, şimdi anladım.
Rakam değil.
Tabii tabii.
Aa evet.
Matematikçiler çıldırıyor.com.
oradaki şey ne arkadaşlar?
Ya nasıl ya?
Bir platform var orada.
Ya abi herkes girdi. Biz burada kaldık ama çıkarım böyle hayata.
Ha.
Alp abi hoş geldin.
A!
Ha.
Çıkıyorum ha.
Oradan oraya kanıttırabilir miyiz ki?
İleriden geri kanıttıracağız ya.
Hayır, şuraya vursak ne olur?
A! Kaldım burada.
Bura nere la?
Buraya vursak ivme uçar mı sizce? Şuraya sert vursak?
<chuckles>
Beyler.
Ya beyler bu kadar hesap yapmayın ya.
Delirdim amına koyayım.
Aynen öyle abi. Oyunun tadı kaçtı değil mi? Aa sen 3 atmışsın.
Buraya gelene kadar 7 vurdum. <unintelligible>
Ben de sen bok gibi oynadın sandım.
<laughs> Evet. Ha, yok.
Uçmuyormuş.
Ha siktir. Fark etmiyor ki zaten 35 vurmuşum.
Lan tepesinden geldim. Sıkıştım lan kenarda. Ne oluyor la?
Olaylı.
Oğlum bu ne lan?
Batuhan.
Nasıl olabilir böyle bir şey?
Laz gibi abanırsan oraya öyle öyle olur işte.
Ben nasıl dördüncü oldum ya?
<chuckles>
Abi 3'ten fazla falan vurmuşsunuz ya.
Ha.
Cantuğ abi nasıl gidiyor hayat?
Cantuğ abi hoş geldin.
Nasıl gidiyor araba?
Havalı bir giriş yapıyorum oraya bak.
Oy.
Oy iyiydi iyiydi.
Yine de ne?
Ne oldu lan, sesi gitti.
<laughs> Kanka herhalde maçın sonundan mı kaçıyor, ne yapıyor? Girmez o bu arada.
Abi çok klas.
Abi senin açık ara fark vardı ya.
Kanka bilerek saldım yani her türlü kazandığım için.
Adam biri geldi. Kapıştırak mı dedi. Senin açık ara fark öldü abi.
Enti enti.
<laughs> Senin çıkar farkı öldü abi.
Açıldığına inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun?
Ha şimdi burada da teki atıyorum. Unlost'u bitiriyorum.
Atamazsın ki.
Abi burada çok delik var ya.
İlk gördüğüm deliğe girdim ben ama. Profesyonel olduğum için sanırım iki vuruşta bitireceğim burayı.
Evrim abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne o lan? Kondor diye bir şey çıktı bende.
Abi nereye gittin?
Kondor Lost diyeceksiniz. Kondom Lost değil, Kondor Lost.
Neredeyiz lan?
Niye öyle oldu? Bunlar hala oynuyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Ne kadar kötü olduklarını.
Ananı daha arkaya gittim Alp abi.
Kardeşim sıkıntı var bu oyunda.
Bu nasıl mümkün oluyor abi?
Ulan duvar varmış orada.
<chuckles>
Bende görünmüyor duvar.
Nerelerde geziyor bunlar? Kondor Lost abi.
Abi bu nasıl mümkün oluyor?
Oğlum biz nerelere gittik harbiden ya.
Oyunda olmayan bir şey yaptım oğlum. İki Kondor Lost yaptım.
Woohoo! Patruşka. Çok zor bir mapmiş burası bu.
A, go dediğinde
Nasıl zor ya abi, saçmalama istersen. İki tane bayrak var.
Ya abi.
Dünyanın en kolay map'i abi.
Ne oluyor lan?
Diren abi go demesini bekle ha. Wait diyorken basma sakın.
Ben bug'ta kaldım, hadi geçmiş olsun.
Go diyor ya tabelaya bak.
Kanka arkam dönük vurmaya çalışıyordum. Hem de böyle bir
Beni sürekli lava fışkırtıyor.
Oğlum senin şansına sıçayım ben lan.
Baksana abi sürekli lava fışkırıyorum şu an.
Ha!
Fış.
Oğlum.
Biz sözleşmede imzalıyoruz bunları oyuna girerken. Kabul edip giriyoruz böyle bug'ları.
<chuckles>
Kullanıcı sözleşmesinde var yani oyunun.
Haklı. Ben katılıyorum, arttırıyorum. Artı 8.
Kanka kendini o duvar kayıyor ya, oraya denk getirmen lazım.
Tolunay nereye lan?
Bir de yön verebiliyorsun havada WASD ile, onu dene.
Abi benim çar fışkırıyor bir yerlere.
Çok az hareket ediyor ama.
Ha, onu bilmiyordu Tolu. Tüh.
Aa bak o değiyordu, gördün mü?
Az kaldı, az kaldı.
Helal lan Diren.
Diren de hala gitmek helal lan Diren sana.
<laughs> Az kaldı diyor.
Helal lan Diren mi?
Oğlum.
Helal lan.
Alp gerçekten helal lan Diren mi kanka?
Ne oldu lan?
Ya oyunun yarı sürümünü mü satın aldın?
Helal lan Diren dedim oğlum, ne var bunda?
Ne yaptın amına?
Ha 9 vurmuşsun. Şimdi gördüm onu.
Ortaya bir yere geç. <chuckles> Ne bu kanka? Ek paket mi?
Ha koyayım bu ne ya?
Oğlum
Beni daha kaç kere fışkırtacak ya?
Komik mi götelek?
<laughs> Evet.
Oğlum bitti oyunu, hala fışkırtıyor.
Hala ya. Sal beni sal.
Tolu böyle böyle kaybet.
Bu var ya, kafa kafaya gitseydiniz de Tolu böyle kaybetseydi çok sarardı.
<chuckles>
Evet doğru diyor. Burada tek atamayanlar var mı?
Ne bu?
Zon.
Yoktur yoktur.
Bu ne?
Sonuna kadar vurmayın arkadaşlar.
Ananı.
Sonuna kadar
Kaybedecek çok bir şeyim yok artık oyun.
Oo çok havalı be.
Arkadaşlar evet.
Bütün haritayı görüyoruz.
Sonuna kadar vurmazsanız sıkıntı.
Baksanıza şuna. Bütün haritalar var.
Sonuna kadar vurun ha. Diren gene kandırıcı.
Diren abi
Aa.
Buradan tek atamayanlar var mı Diren sence?
Dolandırıldım lan öyle.
Güzel şey var ha.
Oradan nasıl tek
Varmış. Atardık biz de. Lan beni götürüyor bu.
Lan tek Zor.
Ben de zart yapacağım şimdi.
Demek ki özenli oynayınca baba.
Son
Ben bu haritayı çok sevdim bu arada.
Ananı.
<laughs> Allah kahretsin.
<chuckles> Hay Allah sen. <chuckles>
Arkadaşlar easy 700 lira.
Neredeyim la?
<laughs> Hala neredeyim lan?
Bulacağız onları. Geliyorum geliyorum, az kaldı abi.
Allah. Ya Tolunay mükemmel bir
Ananın
Tolu ne yapıyorsun
adamsın oğlum sen ya.
bir koyacağım.
Tolu?
Monitöre bir
Ya
Oyun bitti oğlum
koyacağım şimdi
yeter.
artık.
abi.
Oyun bitti kanka.
Amına koyacağım.
Boş ver Tolunay. Belki açılır piyasalar.
Ya ne yapıyorsun?
Yok rastgele vurdum abi, bu şakasına.
Tolu.
Bu komik olsun diye. Komik anlar.
Tolu. Artık güldürmüyorsun.
Heh.
Komik adam.
Funny moments.
Yani sen iste bak.
Osman Tosun gör burayı bak şimdi bak.
Tık.
Bravo.
Helal Tolu.
Gördün mü klas?
112.
Klas klas.
Tebrik ediyorum. Tolu FIFA'yı da böyle mi oynuyorsun? Bence Diren sana 5 atar.
Klas. O.
<laughs> Sanki Tolu FIFA'yı böyle oynamıyor.
Diren abiyle bir iddiaya girelim de FIFA'dan Diren abiden çıkartayım bari parasını.
Aa, FIFA'dan kurtarayım diyor ha.
<chuckles>
Bir artık bir valomuz yok mu ya şöyle? Tolunay Valo oynuyor musun sen?
Var abi, oynuyorum ben de. Ama ben round 3'te çıkarım abi.
Gelin bir Valo oynayalım ya. Skyline abone oldu Valo deyince. Oha ama adam bekliyormuş. Gel abi Valo diye.
Of.
Hay Allah'ım.
Güzeldi ya. Bence golfte güzel eğlendik. Ya başarmak, kazanmak, zirvede olmak, iyi vuruşlar yapmak. O topun kokusunu almak, havanın. Ya golf topunun ağırlık merkezini bulmak, doğru kas hareketleriyle
Şimdi dilinden çekilmiş.
Anlat be.
Oo.
birinci olduk yani.
Anlat dinlesinler abi.
Abi bu arada Yakut.